Sevgili dostlar, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Allah Teala'nın selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Allah Teala tüm müminlerin, tüm Müslümanların, ailelerinin, çocuklarının, sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şu duasının şumulüne girmelerini lütfetsin. Allah'ım bildiğimiz ve bilmediğimiz bütün hayırları senden istiyor. Bildiğimiz ve bilmediğimiz bütün şerlerden sana sığınıyoruz. Bu muhteşem bir dua. Yani sevgili Peygamber Efendimizin her duası ihtişamlıdır. Her duası çok büyük inceliklere sahiptir. Bu duanın kulluk adına inceliği bildiğimiz ve bilmediğimiz ifadesi. Yani Rabbim biz kuluz, beşeriz, bize göre hayır diye nitelendirdiğimiz şeyler vardır. Ama biz beşeriz, senin bize bildirdiğinden başka bir bilgimiz de yoktur. Onun için bilmediğimiz hayırları da senden istiyoruz. Bildiğimiz şerler vardır, kötülükler vardır ve bildiklerimizden sana sığınıyoruz ama biz aciziz, kuluz, bilmediğimiz, sadece senin bildiğin şerler, kötülükler vardır. Bizi bildiğimiz ve bilmediğimiz kötülüklerden de sana sığınıyoruz. Tam bir kul duası. Her haliyle hem Allah Teala'nın bildirdiklerini bilen ama aynı zamanda bildirmediklerini de bilmediğini ifade edebilen, Allah Teala'ya karşı acziyetini ifade eden ve bunun farkında olan bir kulun yapabileceği bir dua. Allah Teala kabul buyursun. Mümin ve Müslüman için duamızın şumulünü bu şekilde tuttuğumuza bakmayın. Çünkü Allah Teala gerçek manada iman eden insanları ayakta tutarsa, onları hayırla mükafatlandırırsa, bu sadece diğer insanların değil, bütün varlığın hayrınadır, faydasınadır. Çünkü yaratılanı hoş gördük, yaratandan ötürü düsturu Yunus Emre Hazretlerinin bu düsturu gibi her mümin bütün varlığa hizmet etmeye adar hayatını. Yani işte yaşadığı dünyanın sıkıntıları, meşakkatleri, şeytan aleyhillanenin ele geçirdiği insanların yeryüzüne yaptığı zulüm, müminlere, Müslümanlara yaptığı zulüm, bunlar bir dursa müminler yeryüzünü cennet bahçesine çevirebilecek zenginliğe sahip, öyle bir zengin bir dinin fertleri. Allah Teala lütfetsin, bütün insanlığı da kötülerden muhafaza eylesin. Allah Teala iyilerin sayısını artırsın inşallah. O zaman karşılaşma ihtimali daha fazla olur. Allah Teala iyilere güç kuvvet versin. Allah'ın iyi diye emir buyurdu. Allah'a, Allah Teala'ya göre iyi olan İnsanların sayısını çoğalsın, kötülere de fırsat vermesin. Ve nerede bir masum mazlum varsa, işte Filistin'de, Keşmir'de, Doğu Türkistan'da, yeryüzünün neresinde masum mazlum varsa, onlara yapacağı yardımda Allah Teala bizi de hizmetçi kılsın ve yeryüzünü katleden, kıyamete çeviren ve Allah Teala'nın hoşnut olmadığı şeyleri yapan, zulmeden insanlara eğer Allah Teala bir sıkıntı, bir musibet, bir karşılık, bir ceza verecekse de o konuda da Allah Teala o cezaya bizi memur kılsın diyerek selamlamamızı yapmış olalım. Efendim, Mustafa Asım Köksal hocamızın İslam Tarihi isimli kitabında sevgili Peygamber Efendimizin saadetli ömrünü, şerefli hayatını anmaya devam ediyoruz. Bugün nasip olursa sevgili Peygamber Efendimizin kötülüklerden korunmasını, hani biz seni yetim bulup da barındırmadık mı? Öksüz bulup da sahip çıkmadık mı? Barındırmadık mı? Bunları yaparken Allah Teala aynı zamanda sevgili Peygamber Efendimiz'i de çeşitli sebeplerle, çeşitli sebepleri hizmetkar kılarak sevgili Peygamber Efendimiz'i kötülüklerden korumuştur. Onların bazı örneklerini paylaşacağız inşallah. İsmini anmış olduğumuz zatın büyüklüğü nispetinde Rabbimiz bizlere merhametiyle muamele buyursun, bizlere acısın, bizleri murad ettiği şekilde yaşayan kullarından eylesin, salihlerden, sadıklardan, saadat-ı kiramdan bizleri ayırmasın. Değerli dostlar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin her türlü kötülüklerden korunarak büyütülüşü. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam amcası Ebu Talib'in şefkatli kanadı altında güzelce büyüyüp gidiyordu. Zaman akıyor. Ebu Talip bu koruyuculuğunu ve kollayıcılığını hayatının sonuna kadar devam ettirdi. Hani yeğenim, işte kavmim, Mekkeliler bana şöyle şöyle diyorlar. Sana bir zararlarının dokunmasından endişe ediyorum. Hani biraz daha böyle yumuşatsan, yumuşatsan deyince aklıma geldi. Bir insan eğer böyle toplumu gerginleştirecek, efendim bir topluluğu karşısındaki topluluğu öfkelendirecek şeyler söyleyecekse bu onların yakınında söylenmez. Yani fıtridir. Hatta şöyle diyeyim, çocukluğumuzda işte kavga ettiğimiz şahsın yanında ona bir şey söylemeyiz. Uzaklaştıktan sonra bağırır, söyleriz. Niye? Çünkü bize artık ulaşamayacaktır ama biz de içimizdeki öfkeyi boşaltmak istiyoruzdur. Yani yakında risk fazla ama uzakta daha rahat şeyler söyleyebiliriz.
Sevgili Peygamber Efendimizin peygamber olduğunun bir delili, Kur'an-ı Azimüşşan'ın Allah Teala'nın vahyi olduğunun bir delili de alimler der ki, Mekke-i Mükerreme'de inen ayeti kerimelerle Medine-i Münevvere'de inen ayeti kerimelerde şöyle bir fark vardır. Mekke-i Mükerreme'de çok şiddet, şiddetli ayeti kerimeler inmiştir. Yani Mekkeli müşrikleri onlar bir sinek bile yaratamazlar. Yani onlar mesela merkepler gibidir. Böyle rakibinin diyelim damarına basan, düşmanının damarına basan ayetlerdir bunlar. Medine-i Münevvere'de daha ayet-i kerimeler, daha sosyal, toplumsal bir oluşum, bir devlet kurulmuştur ve bir medeniyet oluşuyordur. Medine-i Münevvere'deki ayet-i kerimeler daha, yanlış kelime kullanmak istemiyorum, Mekkelileri, belki müşrikleri e, muhatap alan ayetler daha yumuşaktır diyelim. Yani ifadeler. Oysa ki bunun tam tersi olması lazımdı. Eğer bir beşeri bir kelam olmuş olsaydı, Mekke'de daha mülayim, evet bu ifade daha doğru oldu herhalde. Daha mülayim ayetlerin ortaya çıkmış olması lazımdı. Yani bir beşer Mekke'de düşmanlarının karşısında daha mülayim hareket eder. İşte aklını kullanarak, efendim ilmi siyaset yaparak. Ama Medine Münevvere'ye göç etmiş, hicret etmiş, Medine Münevvere'den düşmanlarına seslenirken, haşa eğer bir uydurma olmuş olsaydı, beşer kelamı olsaydı, Medine Münevvere'deki daha şiddetli ifadelerle dolu olurdu. Tam tersi Allah Azze ve Celle ne kadar böyle şiddetli, ne kadar azametli, düşmanı hakir gören, düşmanı küçümseyen ifadeler varsa bunların içinde bulunduğu ayeti kerimeler Mekke-i Mükerreme'de böyle Allah Teala'nın düşmanlarının merkezinde, ortasında vahyedilmiştir. Şimdi bu nereden çıktı? Ebu Talib'e Mekkeli müşriklerin gelip de hani bu yeğenine bir şey söyle, Mekkeli müşrikler Ebu Talib'e diyor. Yani artık hani bir yerde durması lazım. Çünkü öyle şiddetli ayetler, ayet-i kerimeler, hafife alan ifadeler var ki. Ebu Talib yani yeğenine bir şey yapmak zorundayız. Artık bunun gidişatı hani gidişat değil. Ebu Talip de sevgili Peygamber Efendimiz'e bana böyle böyle söylediler yeğenim. O meşhur bir elime ayı, diğer elime güneşi verseler ben bu davamdan vazgeçmem der Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ama bunu demeden önce de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çok üzülür, çok hüzünlenir, gözlerinden yaş akar. Yani sanki amcasının himayesinin üzerinden çekildiği, tek başına kaldığı bir ortamı yaşadığını sevgili Peygamber Efendimiz hisseder. Efendimiz böyle deyince ve bu hali görünce Ebu Talip E, vallahi der yeğenim, sen bildiğin gibi hareket et. Ben son nefesime kadar. Yani senin, hatta ifade şudur, senin etrafında bu pervaneler gibi, ateşe giren pervaneler gibi hepimiz düşüp ölmedikçe, ruhumuzu teslim etmedikçe seni onlara teslim etmeyeceğiz. Sevgili Peygamber Efendimiz bu vesileyle Ebu Talip bu koruyuculuğunu ve kollayıcılığını hayatının sonuna kadar devam ettirdi. Yüce Allah Peygamberimiz Aleyhisselam'ı Ebu Talib'in yanında bulundurup peygamberlikle şereflendireceği için onu cahiliye devrinin kötülüklerinden hiçbirine bulaştırmadı. Suyuti'nin Ebu Nuaym ve İbni Asakir'den nakline göre Hazreti Ali Keramallahu veçhe der ki, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a bir gün sen hiç puta taptın mı diye soruldu. Çünkü cahiliye dönemi var. Sevgili Peygamber Efendimiz de o dönemin, o devrenin içinde kırk yıl yaşamış, kırk yaşında peygamberlik emri gelmiş. Dolayısıyla da acaba, hani biz de birbirimize soruyoruz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam peygamberlik gelene kadar Nur Dağı'nda Cebrail Aleyhisselam ona vahyi indirene kadar Efendimiz nasıl ibadet ederdi, nasıl amel ederdi, ne yapardı? Tıpkı böyle bir soru yöneltilmiş. Sen hiç puta taptın mı diye soruldu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hayır buyurdu. Sen hiç içki içtin mi diye sordular. Hayır. Ben daha kitap ve imanın ne olduğunu bilmezken bile, yani küçükken, Kureyşlilerin küfür üzerinde bulunduklarını bilmekten uzak kalmamışımdır. Yani Kureyşlerin yaptığı şeylerin bir küfür olduğunu bildim, nefret ettim, içimden bunu istemedim. Ama ben daha kitabın ve imanın ne olduğunu bilmezden evvel. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisini çocukluğu sırasında Yüce Allah'ın nasıl koruduğunu şöyle anlatır. Efendimizin bu ifadelerini bir zaman sahabe efendilerimiz etrafında otururlarken sevgili Peygamber Efendimiz'den dinlemişlerdi. Allah Teala bir gün sevgili Peygamber Efendimiz'le cennette Efendimiz'e onun saadetli hayatıyla ilgili sorular sormayı, Efendimiz'in yaşadıklarını Efendimiz'den dinlemeyi de Allah Teala nasip buyursun. Cennette sevgili Peygamber Efendimiz'i ziyarette. Efendimiz şöyle buyurdular: öyle bir zamanımı biliyorum ki Kureyş çocuklarıyla birlikte bir oyun oynamak üzere bir yerden bir yere taş taşıyorduk. Böyle fistan bugünkü Arap geleneğinde de vardır. Uzun bir fistan ama onu böyle topluyorlar, içine taş dolduruyorlar. Her birimiz fotasını sıyırıp boynuna dolamış. Alttan böyle sıyırıp boynuna dolamışlar. Taşı onun üzerinde taşıyorduk. Ben de onlarla birlikte böyle yapıp Gelip giderken kendisini görmediğim birisi bana ağrıtıcı bir yumruk indirip, bir darbe vurup, bağla fotanı beline dedi. Kendisini görmediğim bir ses ama bir darbe alarak bağla fotanı beline dedi. Ben de hemen fotamı belime bağladım. Arkadaşlarımın arasında yalnız ben fotalı olduğum halde boynumda taş taşıdım. İkincisi Cabir bin Abdullah radıyallahu anh'ın rivayetine göre Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Kureyş'le birlikte Kabe için taş taşıyordu. Fotası da üzerindeydi. Peygamberimiz aleyhisselamın amcası Hazreti Abbas, kardeşimin oğlu, şu fotanı çözsen, omuzlarının üzerine alsan da taşıyacağın taşla gitsen demişti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem fotasını çözüp omuzlarının üzerine koyar koymaz yere baygın düştü. İşte ondan sonra kendisi hiçbir vakit çıplak görülmemiştir. Küçüktür. Hazreti Abbas radıyallahu anh sorarlar ya, siz mi büyüksünüz Resulullah aleyhisselatü vesselam mı? Ben yaşlıyımdır ama Hazreti Peygamber benden büyüktür buyurur. Sevgili Peygamber Efendimiz daha beşikteyken Hazreti Abbas gelir, Efendimiz de oynarmış. Onu da Hazreti Abbas radıyallahu anh anlatıyor. Birkaç yaş büyük, sevgili Peygamber Efendimiz'den yaşlı diyelim, Hazreti Abbas Efendimiz'in ifadesiyle. Onun için de ona yol gösteriyor. İşte bu fotanı çöz, taşları öyle omzunda götür. Fakat onu çözer çözmez bayılınca bir daha sevgili Peygamber Efendimiz'i hiçbir vakit çıplak görülmemiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem on iki yaşında bir çocukken Rahip Bahira Kureyş müşriklerinin Lat ve Uzza putları adına yemin edip durduklarına bakarak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme de Lat ve Uzza hakkı için sorularıma cevap ver dediği zaman, ki bunu bilinçli söylüyor, Lat ve Uzza adına yemin vererek bana bir şey sorma, vallahi ben bunlardan nefret ettiğim kadar hiçbir şeyden nefret etmem demiştir. Yaşı on ikidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dadısı Ümmü Eymen der ki, Kureyş müşrikleri tazim için Buvane putunun yanında yılda bir gün toplanırlar, geceye kadar onun yanında saç kestirmek, itikafa girmek, kurban kesmek suretiyle tören yaparlardı.
Ebu Talip de Kureyş kavmiyle birlikte bu bayram için hazırlanmış ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin de bu bayramda kavminin yanında bulunmak üzere hazırlanmasını söylemişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bundan kaçınınca Ebu Talip der ki halalarının, amcalarının Resulullah'a son derece kızdıklarını gördüm. Halaları şöyle der, ilahlarımızdan yüz çevirmek demek olan bu davranışından dolayı senin bir felakete uğramandan korkuyoruz diyerek o kadar ısrar ettiler, o kadar üzerine düştüler ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanlarına düşüp gitmek zorunda kaldı. Allah'ın dilediği kadar bir müddet orada gayip olup görünmedi. Yani oraya gitti ama Allah Teala'nın dilediği bir süre kadar görünmedi Resulullah. Sonra korkudan benzi sararmış bir halde dönüp yanımıza geldi. Ümmü Eymen annemiz anlatıyor. Halaları senin başına ne felaket geldi diye sordular. Hani benzi sapsarı olmuş, belli ki korkmuş. Senin başına ne felaket geldi diye sordular. O da bana cin dokunmasından korkuyorum dedi. Halaları Allah seni şeytanla müptela kılmaz. Sende iyi haslet ve meziyetler var. Söyle bakalım görmüş olduğun şey nedir dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ben bu putun yanına yaklaşınca beyaz ve uzun boylu bir adam peyda olup bana ey Muhammed geriye dön, sakın ona el sürme diyerek bağırıyordu dedi. Artık kendisine peygamberlik gelinceye kadar onların bayramına ve törenine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem katılmadı. Hazreti Ali Efendimizin Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan bizzat işitip bildirdiğine göre Peygamberimiz buyurmuşlardır ki ben cahiliye devri insanlarının işledikleri bir şeyi işlemeye iki kere teşebbüs etmiş isem de Yüce Allah işlemek istediğim şeyle benim arama girip beni ondan alıkoydu. Bundan sonra Yüce Allah beni peygamberlikle şereflendirinceye kadar hiçbir kötü şeye teşebbüs etmedim. İki kere yapmaya teşebbüs edip alıkonduğum şey de şu idi. Bir gece Mekke'nin yukarı taraflarında Kureyş'ten bir veya birkaç gençle birlikte kendi koyunlarımızı otlatıyordum. Kendi koyunlarımız, ya Ebu Talib'in koyunları. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onları çobanlık yapıyor. Hatta ilerleyen yıllarda her peygamber çobanlık yapmıştır. Ben de amcam Ebu Talib'in koyunlarını gütmüşümdür der. Bir bitki ile ilgili sahabe efendilerimize bilgi verirken ben bunu biliyorum Der, e, o çobanlık yaptığı zamanda o bitkinin özelliklerini öğrendiğini ifade eder. Bir gece Mekke'nin yukarı tarafında Kureyş'ten bir veya birkaç gençle birlikte kendi koyunlarımızı otlatıyordum. Arkadaşlarıma eğer koyunuma bakarsan ben de diğer gençler gibi Mekke'ye gidip gece konuşmalarına katılayım dedim. Arkadaşım olur, istediğini yap dedi. Ben bu arzumu yerine getirmek üzere yola çıktım. Mekke evlerinden ilk evin yanına vardığım zaman defler, düdüklerle ıslık çalındığını işittim. Nedir bu diye sordum. Filan erkek filanca kadınla evleniyor dediler. Hemen oturup onlara bakmaya başladım. Derken Yüce Allah kulaklarımı tıkadı, uyuyakaldım. Beni ancak güneşin sıcaklığı uyandırabildi. Hemen dönüp arkadaşımın yanına geldim. Ne yaptın diye sordu. Hiçbir şey yapmadım dedim. Sonra da başımdan geçeni ona anlattım. Başka bir gece yine arkadaşıma aynı şekilde ricada bulundum. O da olur dilediğini yap dedi. Yola çıkıp Mekke'ye geldiğimde şu geçen gece Mekke'ye geldiğim zaman işittiğimin aynısını işittim. Defler çalıyor. Hemen oraya çöküp bakmaya başladım derken Yüce Allah kulaklarımı tıkadı. Vallahi beni ancak güneşin sıcaklığı uyandırabildi. Uyanınca hemen arkadaşımın yanına döndüm. Başımdan geçeni ona anlattım. Bundan sonra Yüce Allah beni peygamberlikle şereflendirinceye kadar hiçbir kötü şeye teşebbüs etmedim. Kureyş müşriklerinin putları Lat ve Uzza'ya geceleri taptıktan sonra yatmayı adet edindikleri sıralarda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin zevcesi Hazreti Hatice'ye, "Ey Hatice, vallahi ben hiçbir zaman Lat'a tapmam, vallahi ben hiçbir zaman Uzza'ya tapmam" dediğini ve Hazreti Hatice'nin de boş ver Uzza'ya Muzza'ya diye karşılık verdiğini komşusunun işitmiş olduğu rivayet edilir. İbn İshak der ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem erlik çağına erinceye kadar mertlik ve insanlıkça kavminin en üstünü, ahlakça en güzeli, soy sop itibariyle en şereflisi, komşuluk haklarını en çok gözeteni, akıl ve uslulukça en büyüğü, doğruluk ve doğru sözlülükte en başta geleni, eminlik ve güvenilirlikte en büyüğü, kötülükten insanları alçaltan huylardan da insanların en uzak bulunanıydı. Yüce Allah bütün iyi haslet ve meziyetleri onda toplamıştı. Bunun için kendisi kavmi arasında El-Emin adıyla anılırdı.
Evet, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i Allah Teala muhafaza etmiş, edecektir. Çünkü onu kırk yaşına geldiği zaman alemlere rahmet olarak, son peygamber olarak görevlendirecek, şereflendirecektir. Ama sonuçta bir beşerdir. Sevgili Peygamber Efendimizin çocukluğu, yani evinizde iki yaşında, üç yaşında bir delikanlı var ya da gördüğünüz, yani kız mesela Fatıma annemizi tahayyül edin. üç yaşında nasıldı? İşte evimizdeki üç yaşındaki çocuktan yola çıkarak, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üç yaşında iken bir çocuktu. Yani bir yaşındayken efendim yeni doğmuş bir bebekti. üç yaşında bir çocuk ne yapar? üç aşağı beş yukarı sevgili Peygamber Efendimiz de onları yapardı. Yani ağladığı anlar olmuş. Mesela süt kardeşi, Hazreti Halime annemizin zamanında süt kardeşi. Ama Efendimiz ilerleyen yaşlarda süt kardeşiyle karşılaştığında, ya Resulallah ben senin süt kardeşinim, Halime'nin evladıyım. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yani bunu nasıl ispatlarsın dediğinde, ya Resulallah siz yani bizdeyken bir gün bana kızmıştınız ve omzumu ısırmıştınız diye anlatır. Ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i hani korunması çok normal, Allah Teala'nın koruması. Bu başlık aslında bize sevgili Peygamber Efendimizin o on iki yaşındaki halini tahayyül etmemizi, efendim işte puta yaklaşırken Allah Teala'nın elçiler aracılığıyla Efendimiz'i uyarması, işte bir ailesinin hazırlandığı bir törene, şölene işte Efendimiz'i hazırlamaları, tahayyülümüz, şimdi tasavvur dünyamız sevgili Peygamber Efendimizin o her yaşıyla bir bağ kuruyor. Yine programda dediğim gibi Allah Teala bir gün cennette öncelikle bizi bağışlasın, bütün ümmet Muhammed'i, mahşer günü, hesap günü Allah Teala yar ve yardımcımız olsun. Ama bir gün inşallah cennete girersek, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i ziyaret etme imkanımız olursa, Efendimizin saadetli hayatından ona soracağımız, ondan dinleyeceğimiz birçok şey vardır. Yani Allah Teala sevgili Peygamber Efendimiz'e yakışır bir ümmet olarak yaşamayı lütfetsin ve murad ettiği bir kul olarak Allah Teala bir hayat bize ihsan etsin. Salih ve saliha hayatlar lütfetsin hem bize hem evlatlarımıza ve saadat kiramdan ayırmasın. Efendim bir sonraki programda tekrar görüşme ümit ve duasıyla Allah Teala'ya emanet olun.